İslamiyet öncesi Türk siyasi tarihi hakkında 20 tane sorumuz var arkadaşlar. Bunları cevaplayacağız. Videoya geçelim. Bozkır'ın kuyumcuları olarak tanınan Türk boyu aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazarlar, B. Kıpçaklar, C. Avarlar, D. İskitler, E. Peçenekler. Cevabımız D. İskitlerdir. Vatan sevgisinden bahseden ilk hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Teoman, Alper Tunga, Atilla, Bumin Kağan ve Metehan. Cevabımız E. Metehan'dır arkadaşlar. Metehan Asya Hun hükümdarıdır bilindiği üzere. Eski Türk toplumlarında halk çeşitli birimlerden oluşmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu birimlerden birisi değildir? A. Tudun, B. Uruk, C. İl, D. Oğuş, E. Boy. Cevabımız A. Tudun'dur arkadaşlar. Tudun vergi memurudur. Vergi memuru. Uruk sülale demektir arkadaşlar. İl devlet demek. Oğuş aile demek. Boy ise zaten bildiğiniz üzere boy demektir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kavimler göçünün sonuçlarından biri değildir? A. Skolastik düşünce ortaya çıktı. Sonuçlarından birisidir. Roma ikiye ayrıldı. Bu da birisidir. Asya Hun Devleti kuruldu. Bu yanlıştır arkadaşlar. Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Yani cevabımız C seçeneği. Diğerlerine de bakalım. İlk çağ kapandı. Orta çağ açıldı. Doğru. Feodalite ortaya çıktı. Bu da doğru arkadaşlar. Beşinci soruya geçelim. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? A. Avarlar, B. Bulgarlar, C. İskitler, D. Peçenekler, E. Hazarlar. Cevabımız A. Avarlardır. Orta Asya'daki en eski kültür merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Kelteminar, Tagar, Anav, Karasuk ve Andronova. Cevabımız C. Anav'dır. Kelteminar yerleşik hayata geçen kültür merkezidir. Tagar en gelişmiş kültür merkezi. Karasuk demir madeni ilk işlendiği yer. Andronova ise Türklerin atasının bulunduğu kültür merkezidir. Yukarıdakilerden hangileri Hazarlara ait doğru bir bilgidir? Pax Hazarya'yı yaşatmışlardır. Bu doğru bir bilgidir. Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devletidir. Bu da doğru. Kurucusu Arpad'dır. Bu yanlış arkadaşlar. Arpad Macarların kurucusudur. Cevabımız D seçeneği 1-2. Köktürklerin en parlak zamanı hangi kağan dönemindedir? Bu sorunun cevabı C seçeneği Mukan Kağan dönemidir. En parlak zamanı bu dönemde olmuştur. Codex Cumanus adında bir sözlük hazırlayan Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? A. Kıpçaklar, B. Bulgarlar, C. Kırgızlar, D. Hazarlar, E. Karluklar. Cevabımız A. Kıpçaklardır.
Aşağıdakilerden hangisi Avrupa'ya göç eden Türk boylarından biri değildir? Kıpçaklar, Peçenekler, Sabirler, Karluklar ve Oğuzlar. Cevabımız D. Karluklardır. Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Balamir'dir. Atilla ise en güçlü dönemi olduğunu söylüyor. En güçlü dönemi Atilla dönemidir arkadaşlar. Onu da bilin. Yukarıdaki Türk devletlerinden hangilerinde yerleşik hayat gelişmiştir? Göktürk, Uygur ve Türgişler. Arkadaşlar Uygurlar yerleşik hayata ilk geçenlerdir zaten ve en gelişmiş yerleşik hayat Uygurlara aittir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Uygurlara ait destanlardan biridir? Manas, Yaratılış, Ergenekon, Oğuz Kağan ve Göç. Cevabımız E seçeneği. Göç destanı Uygurlara aittir. Manas Kırgızlara aittir. Yaratılış Altaylara ait. Ergenekon Köktürklere aittir arkadaşlar. Oğuz Kağan ise Asya Hunlarına aittir arkadaşlar. Göç ise zaten Uygurlara aittir dedik. Yukarıdaki bilgileri verilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk boyudur. Hükümdarlarına Atasagun unvanı verilmiştir. Cevabımız B seçeneği Karluklardır. Yukarıdaki Türk boylarından hangileri Moğolların Türkleşmesinde etkili olmuşlardır? Avarlar, Uygurlar, Peçenekler. Cevabımız Uygurlardır. Peçenek ve Avarlar yok. Yani B seçeneği. Mani dininin aşağıdaki alanlardan hangisinde Türkleri olumsuz yönde etkilediği söylenebilir? Sanat, ticaret, askerlik, tarım ve bilim. Askerlik alanında Türkleri olumsuz etkilemiştir. Çünkü Mani dini savaşmayı yasaklayan bir dindi. Yani savaşmayı yasaklayan bir görüşleri vardı. Bundan dolayı da olumsuz yönde askerlik alanında etkilemişlerdir. Olumsuz yönde. 17. soru. Kağıt yapımı ilk olarak aşağıdaki Türk devletlerinden hangisinde görülür? Uygur, Göktürk, Avar, Türgiş ve Karluk. Cevabımız bilindiği üzere Uygurlardır arkadaşlar. Kağıt yapımında ilk olarak Uygurlarda görülüyor. Yukarıdakilerden hangileri Türklerin İslam'a geçmeden önce kullandıkları bir takvimdir? Miladi takvim, Rumi takvim, 12 hayvanlı Türk takvimi. 12 hayvan Türk takvimi kullanılmıştır. Diğerleri ise Türklerin İslam'a geçmeden önce kullandıkları takvimlerdir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki bilgilerden hangisinin doğru olduğu söylenebilir? Manas Destanı Kırgızlara aittir. Bu doğru bir cevap. Asya Hun Devleti'nin kurucusu Metehan'dır. Bu yanlış. Teoman'dır arkadaşlar.
Tuna Bulgarları İslamiyet'i seçmiştir. Bu da yanlış arkadaşlar. Cevabımız yani İtil Bulgarları İslamiyet'i seçmiştir. Avarlar Tomris Hatun tarafından kurulmuştur. Avarlar yanlışlık Bayan Han tarafından kurulmuştur. Bayan Han. Peçeneklerin Codex Cumanus adında bir sözlüğü vardır. Bu da yanlış arkadaşlar. Codex Cumanus Kıpçaklara aittir. Kıpçaklara aittir. Yani cevabımız A seçeneğidir. Doğru cevap Manas Destanı Kırgızlara aittir. Bunun doğru olduğu söylenebilir. Yukarıdakilerden hangileri Kutlukların yıkılışında etkili olmuşlardır? Kıpçak, Karluk ve Basmil. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Karluk ve Basmil. Bunların yanına Uygurları da ekleyebiliriz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.